Dedenin salçalı ekmek yiyişi yaz. doksan yaşındaki dede.
Sağlığını neye borçlu?
Salçalı ekmek. <laughs> Güldürdün ya bizi.
<laughs> Dede gerçekten ala ne dedesi yahu?
<laughs>
Ali amca gerçekten salçalı ekmeği çok seviyorsun değil mi?
Genç dede. <laughs>
Artık kış boyunca salçam benden, tamam mı?
Hmm.
Artık bundan sonraki gerçekten salçanı ben yapacağım, tamam.
Çok severim.
Nasıl salçanın tadı nasıl?
İyice, çok güzel.
Çakıl domatesini biliyor musun? Çakıl domatesinden bu salça.
Çok güzel vallahi.
Bir de bu köy ekmeği.
Hmm.
Maşallah bak işte gerçekten e, eski insanlar boğazına düşkün olduğu için çok sağlıklı değil mi?
Evet evet.
Bakın şöyle görüyorsunuz. Gerçekten bu Ali amcanın,
Gerçek ayran, gerçek salça, gerçek ekmek.
evet gerçekten ya şuraya baksana gerçekten.
Doğal hepsi. <laughs> Ay.
Ekmeği nasıl buldun e, Ali amca? Hani köy fırınından almıştık ya.
He.
Çok güzel, hala yiyoruz bak o haftadan beri. Üç hafta olacak değil mi biz gidelim?
Hele o ekmek.
Ama ne kadar doyurucu değil mi?
Çok güzel.
Bir de salçayı eksik sürmüşsün. Biraz kaşıkla verir misin? Ben kaşıkla ver. Ha, öyle ha.
İyi iyi. Dur kızım, niye döktün?
Ama o sen o kadar az alıyorsun ki doldur gitsin. Ben e, kaşıkla verdim demin Ali amcama.
O tuzlu tuzlu, ben biraz tuzladım.
Ama o kadar tuzlu değil bence ya.
Senden sonra tuz attık ya salçayı, biraz tuzlu oldu.
Hı. Tuzlu mu şu anda?
Bence peynirden güzel.
Peki Ali amca tuzlu mu geldi sana?
Yok.
Tuzlu gelmedi değil mi? O kadar tuzlu değil bu salça.
Hmm, gördün mü yavrum?
Demin biz kaynattık onu da getirdim. Kaynattık. Ee, birazcık suyunu çektirdi. Bu çakıl domatesi biraz sulu olduğu için, yani sulu bir domates.
Eline sağlık, çok güzel.
Artık salçayı sen çok seviyorsan Ali amca. Bugün dedim ki Ali amca neyi seviyor acaba dedim. Ne memnun eder dedim. Demek ki salça seni çok memnun ediyormuş.
Vallahi çok seviyorum.
Gerçekten çok güzel. Şuna baksana.
Biz tuzlu diye vermiyoruz çoğu zaman da.
Rahmetlik de böyle her şey çaldırırdım ekmeğin.
Eskiden de var mıydı salçalı ekmek?
Evet evet.
Ya ben boyuna biz bulunduruyor.
Yani salçalı ekmeği siz de yapıyor muydunuz?
Hayır, salçayı sürüyordum ekmeğe.
Eskiden.
Hı hı. Babam sever, her zaman yer yani salçalı ekmeği.
Hı hı. Ay çok isabet oldu gerçekten. Biraz salça e, tuzlu diye mi sürdün?
Var var, yok iyi, arası dolu.
Hı hı.
Çok fazlasa gelme.
İşte ama e, Ali amca bu saatte akşam saati ya aslında biraz susatır seni. Ama gündüz yersen daha iyi olur. Yani ikindi vakti, tamam mı?
Suyum yanımda, suyum var.
Ha, yani şu anda bir mahsuru yok değil mi? Baksana <laughs> ne kadar çok <laughs>
Yok yok.
<laughs> Çocuk gibi dalıyor.
Ali amca ya
<laughs> Güldürme boğazına ne kaçar.
hayır. Gülüyor. Ay, <laughs> Desem ki hani uzun ömrünü Ali amca uzun ömrünü salçaya mı borçlusun diye gerçekten <laughs> bal salça.
Salçayla çökeli eder. Küp çökeleğini ikisini sever zaten.
Çökele değil mi? Evet. Küp çökeleğini de mi çok seviyor?
Ee, evet hastası.
Evet. Demek ki eski insanlar
Taze çökeliği, taze peyniri sevmem. Çok sevmem yani.
evet.
Ama o küp çökeliği yırlanmış, acımış, gövermiş.
Hı hı.
Onların için ölürüm.
Hani o toprağın altına e, o gömdük ya peynir yaptık ona
Hı hı.
Evet evet.
mı?
Hı hı.
E, ya- demek ki e, Ali amca sen gerçekten boğazına düşkünsün. Yani şey hani ağzının tadını biliyorsun.
Ağzıma hangisi hoşuma ederse onu severim.
Ama hoşuna gitmeyeni yemiyorsun dikkat ettim.
Hı?
Oo, mümkün değil.
Mesela o so- çorbanın içine şey koymuştun ya nohut. Mesela onu istemedi.
Ha.
Ne çorbasıydı o?
O helle, mercimek hellesi dersin.
Ha, mercimek hellesi.
Koymayız da ben o fazla geldi diye koydum.
Aslında koyabilirsin. Besin değerini artırır ama onu bile istemedi.
Hayır, onu istemiyoruz. İşte onu kabul etmez de o fazla geldi diye koydum ben.
Hı hı.
Öbür tabağa sığmamıştı. Bu da gerçek ayran.
Evet, o da senin.
Doğal.
Evet. Yoğurduna hayran oldum ve yoğurdunun en kaymaklı yerini de bana verdin.
Ben yoğurdumu demem ben sırrını.
Ha?
<laughs> Yoğurdumu demem sırrını.
Sırrını mı?
<laughs> Evet.
E, o zaman öğretme canım, ne yapalım?
<laughs>
Öğrenemeyiz. Baksana Ali amcanın gerçekten evet, salçalı ekmek geleneği ta yüzyıllardır işte. Bir de gerçekten faydalı bir şey yani.
Tabii canım, antioksidan domatesler öyle.
Evet ya gerçekten. Üstünü örtmesen daha güzel olur diye düşünüyorum ama ha, mecburen.
Ya ağzını bıyığına değiyor ya kenarına. Böyle daha rahat. Ha.
Evet anladım.
Böyle daha güzel yemez. Ay yavrum.
İyi. Afiyet şeker olsun. Gerçekten çok güzel. Sen yemedin daha ama yersin şimdi.
Yedireyim bak.
Ha?
Yerim ben yerim, babam yesin.
Ay maşallah. Maşallah Ali amcamıza. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin Ali amcacığım.
Amin.
Sağ ol. Dur kızım.
Devirmeni öğütme.
Ee, bunun içine aslında birazcık ceviz koysan, biraz da zeytinyağı koysan.
Zeytinyağı koydum. Ama ceviz dişini
Ceviz koysa olmaz mı Ali amca?
Hı.
tutmuyor ya.
Şey ver, şey.
Yemek ekmek.
Şunu ver.
Hı.
Maşallah maşallah gerçekten. Evet.
Çok da güzel.